Evet, sedyede bir çocuk var, yaralı.
Otomobille kamyon çarpıştı. Can pazarı kuruldu. Sandığa gitmelerinin ardından piknik yapmak isteyen ailenin içinde bulunduğu otomobil hurdaya döndü. Anne ve baba hayatını kaybetti. Üç çocuk hem öksüz hem yetim kaldı.
Arkadaşlar bir gelin, şu kapıyı açalım, bir gelin. Abi, salak.
Feci kazanın adresi Eskişehir. Bingöl ailesi referandum için oylarını kullanmalarının ardından güzel havanın tadını çıkarmak istedi. Üç çocuklarıyla birlikte pikniğe gitmeye karar verdi. Direksiyonda baba Mesut Bingöl vardı. Bozüyük Eskişehir yolunda İnönü ilçesi Sapa yakınlarında köprü çalışmaları vardı. Bu nedenle yol tek şeride düşüyordu. İşte tam da o noktada Bingöl ailesinin otomobili karşı yönden gelen kamyonla çarpıştı. O anlara tanık olanlar hemen yardıma koştu. Bir yandan da ekiplere haber verdi. Anne ve baba Bingöl sıkıştığı yerden çıkarıldı. Ancak doktorların yapabileceği bir şey kalmamıştı. Üç çocukları da yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Evet, sedyede bir çocuk var, yaralı.
Necla ve Mesut Bingöl'ün cansız bedenleri morga kaldırıldı. Çocuklarının tedavileri devam ediyor.